Vay vay vay. Kardeşimiz ziyaretimize gelmiş.
Ablan olarak senden zor bir şey dileyeceğim. Çocuğu aldıracaksın.
Hamile kadının evine psikopat göndermişsin. Dursun bir yerde konuşursa ne yapacağız?
Konuşturma İlyas. Konuşturma.
Gereğini yap enişte.
Abim rahmetli olduğunda ben de İlyas'ın yaşındaydım. Feleğin çemberinden geçmeden bırak masaya oturmayı, tabureye oturtacak kadar yaşatmazlar.
Herkesi toplantıya çağır. Bakalım İlyas abisinin yokluğunda krizi nasıl yönetecek?
Reisin bilgisi olmadan masadaki hiç kimseyi öldüremeyiz.
Reis içeride Vehbi abi. Şu anda karar bende ve kararım belli.
Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz. Yeni bölümüyle Salı akşamı A T V'de.